Edirne'de 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlandı. Edirne Emek ve Meslek Örgütleri Platformu'nca düzenlenen programla bugün Edirne'de 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü coşkuyla kutlandı.
Çok döndürme.
Şükrü Paşa İlkokulu önünde toplanan kalabalık Atatürk Bulvarı'ndan yürüyerek Saraçlar Caddesi'ne geldi. Kutlamaya Edirne Belediye Başkanı Filiz Gencan Akın da katıldı. İşçiler yoksulluğa ve hayat pahalılığına hayır sesleri yükseltti.
Saraylar, saltanatlar çöker. Menekşeler de açılır üstümüzde. Leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenlerden ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler.
İşçiler, emekçiler, emekliler bu ülkenin büyük çoğunluğuyuz. Bizler üretiyoruz, bizler çalışıyoruz, bizler bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini emeğimizle var ediyoruz ve insanca yaşamayı hak ediyoruz. Ancak bugünlerde değil insanca yaşamak, hayatta kalmak dahi giderek zorlaşıyor. İnsanca yaşayamıyorsak bu ülke fakir olduğu için değil, ülkenin kaynakları yetersiz olduğu için değil, bu ülkenin kaynakları hepimizi insanca yaşatmaya yeter. Yeter ki kaynaklarımız rantçılara, sermayeye, faize, saraya, şatafata, silaha, savaşa değil işçilere, kamu emekçilerine, emeklilere ve kamu hizmetlerine kullanılsın. Yeter ki çarkları zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapmak için dönen bu düzene bir son verelim.
1 Mayıs'ımızı kutluyoruz. Bayraklar havaya.